Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı çok bulutlu. İstanbul, Balıkesir ve Sakarya on yedi, Bursa on dokuz, Kocaeli on sekiz, Tekirdağ on altı, Çanakkale on dokuz, Edirne ve Yalova on yedi, Kırklareli on beş, Bilecik on altı derece. Ege bölgesi az bulutlu. İzmir yirmi dört, Manisa ve Muğla yirmi iki, Aydın yirmi altı, Denizli yirmi üç, Afyonkarahisar ve Kütahya on altı, Uşak on dokuz derece. Akdeniz bölgesi parçalı çok bulutlu, batı kesimleri az bulutlu. Antalya yirmi beş, Adana yirmi sekiz, Mersin yirmi altı, Hatay yirmi dört, Kahramanmaraş yirmi bir, Osmaniye yirmi beş, Isparta yirmi, Burdur yirmi bir derece. İç Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu, Sivas sağanak yağışlı, Yozgat yer yer puslu. Ankara on beş, Konya on altı, Kayseri on dört, Eskişehir on üç, Sivas on iki, Yozgat on bir, Aksaray, Niğde ve Kırıkkale on altı, Nevşehir on üç, Karaman on altı, Kırşehir ve Çankırı on beş derece. Karadeniz bölgesi parçalı çok bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarıyla Tokat, Amasya, Sinop ve Artvin sağanak yağışlı, Gümüşhane ve Bayburt karla karışık yağmurlu, Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimleri yer yer puslu ve sisli. Samsun, Ordu ve Zonguldak on altı, Trabzon on beş, Tokat on üç, Çorum on dört, Giresun ve Rize on altı, Kastamonu on iki, Düzce on dokuz, Amasya ve Karabük on altı, Bolu on beş, Sinop on yedi, Bartın on dokuz, Gümüşhane on, Artvin on dört, Bayburt altı derece. Doğu Anadolu bölgesi kuvvetli yağmurlu, Van ve Iğdır yağmurlu, Erzurum, Ağrı, Kars ve Ardahan karla karışık yağmurlu, Van ve Malatya on, Erzurum yedi, Elazığ on iki, Ağrı dokuz, Muş on, Bitlis yedi, Kars sekiz, Bingöl ve Hakkari on bir, Erzincan yedi, Iğdır ve Tunceli on üç, Ardahan dokuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi sağanak yağışlı, Diyarbakır, Batman, Şırnak ve Siirt kuvvetli sağanak yağışlı. Gaziantep ve Diyarbakır on yedi, Şanlıurfa yirmi, Mardin on beş, Adıyaman on altı, Batman on yedi, Şırnak on dört, Siirt on altı, Kilis yirmi bir derece. Bazı sahil beldelerinde ölçülen deniz suyu sıcaklığı ise şöyle. Çeşme yirmi, Kuşadası yirmi bir, Bodrum yirmi üç, Marmaris yirmi üç, Kaş yirmi üç, Alanya yirmi dört, Anamur yirmi dört, Silifke yirmi iki derece.
Yurttaşlarım.